Şu anda hayatının tam ortasında bir eşikte duruyorsun. Bu sıradan bir eşik değil. Bu şu an yaşadığın hayat ile sessizce hep düşlediğin o muhteşem hayat arasındaki ince bir çizgi. Belki bu eşiğe bakmak sana biraz garip geliyor. Belki biraz korkutucu. Ama şunu bil. Bu his başarısız olduğun için değil. Tam tersine büyüdüğün için var. Bu his sana zenginleştiğini fısıldıyor. Sadece maddi anlamda değil, hayatının her alanında. Dur, bir an nefes al ve dinle. Şu an tam bu saniye tesadüf değil. Bu, ruhunun sana seslenişi. Sana büyük şeyler için burada olduğunu hatırlatıyor. İnsanlar yıllarca, hatta bazen bir ömür boyu bekler. Ne için mi? Doğru zamanı, mükemmel koşulları ya da korkularının kendiliğinden kaybolmasını. Ama gerçek şu, mükemmel zaman diye bir şey yok. Mükemmel zaman sensin. Evet, şu anda, burada, tüm duygularınla, tüm kusurlarınla, tüm hayallerinle. İçinde küçücük bir kıvılcım hissediyor musun? Göğsünde hafif bir titreşim, ruhunda bir fısıltı. O zaman kulak ver. Çünkü bu garip his tehlike değil. Bu, değişiminin ilk adımı. Beklemek, harekete geçmemenin en büyük bahanesidir. Bir gün dediğimiz o gün aslında hiçbir zaman gelmez. Çünkü her bir gün, bugünün bir parçasıdır. Eğer bugün harekete geçmezsen yarın da geçmeyeceksin. Değişim ancak sen adım attığında başlar. Ve o ilk adım ne kadar küçük olursa olsun seni beklenmedik yerlere götürebilir. Belki bugün sadece bir karar vereceksin. Mesela ben hazırım diyeceksin ya da bir hayalini kağıda dökeceksin. Bu küçük bir hareket gibi görünebilir. Ama unutma, en uzun yolculuklar bile tek bir adımla başlar. Mesela bir düşün. Bir ağaç dikmek istesen en iyi zaman yirmi yıl önceydi. İkinci en iyi zaman ise şimdi. Bugün attığın bir adım, yarın sana gölge verecek bir ormana dönüşebilir. O yüzden bekleme. Şimdi şu anda bir şey yap. Çünkü hayat, bekleyenlere değil, harekete geçenlere hediyeler sunar. Şunu fark ettin mi? Büyük bir atılımın eşiğine her yaklaştığında korku daha gürültülü olur. Şüpheler daha baskın çıkar. Geri çekilip küçülmek birden çok daha cazip gelir. Bu bir tesadüf değil. Bu son bir sınav. Soru şu. Eski, tanıdık yollara mı sadık kalacaksın? Yoksa yeni bir başlangıca mı cesaret edeceksin? Cesaret korkunun yokluğu değil. Cesaret korkuya rağmen harekete geçmektir. Dünyanın en başarılı insanları korkularını yenmiş değiller. Onlar korkularıyla birlikte yürümeyi öğrenmişler.
Bir örnek vereyim. Oprah Winfrey, kariyerinin başında inanılmaz zorluklarla karşılaştı. Fakir bir ailede büyüdü. Çocukluğunda istismara uğradı. Genç yaşta anne oldu. Ama tüm bu korkularına rağmen içindeki sese kulak verdi. Adım attı. Bugün dünyanın en etkili kadınlarından biri olarak tanınıyor. Ya da J K Rowling'i düşün. Harry Potter'ı yazarken tek başına bir anneydi, maddi zorluklar içindeydi. Yayın evlerinden defalarca reddedildi. Ama korkusuna rağmen yazmayı bırakmadı. Sonuç mu? Milyonlarca insana ilham veren bir hikaye ve küresel bir başarı. Bu insanlar süper kahraman değildi. Onlar da korktu, şüphe duydu. Ama farkları şuydu. Korkularını bir dur işareti olarak değil, bir devam et sinyali olarak gördüler. Sen de aynısını yapabilirsin. Korku sadece bir duygu. Seni durdurmasına izin verme. Onun yerine korkunu bir yol arkadaşı olarak kabul et ve ilerle. Çünkü cesaret, korkunun ötesinde seni bekleyen ödülleri almanın anahtarıdır. Zenginlik bir bilinç durumu. Zenginlik, ister para, ister huzur, ister özgüven olsun, bir gün hak edeceğin bir ödül değil. O, şu anda açabileceğin bir bilinç kapısı. Zihnin bir radyo gibi çalışır. Eğer Kıtlık F M kanalındaysan, duyduğun tek şey kaygı, korku ve eksiklik olur. Ama şimdi, frekansı bolluk F M'e çevirmeye ne dersin? Cesaret, fırsatlar, bolluk. İşte o zaman yepyeni bir hayatın melodisi çalmaya başlar. Zenginlik sadece banka hesabındaki sayılarla ölçülmez. Gerçek zenginlik, hayatının her alanında bolluğu hissetmektir. Sağlıklı ilişkiler, anlamlı deneyimler, kişisel büyüme ve içsel huzur. Para, bu zenginliğin bir parçasıdır ama tek parçası değildir. Eğer sadece paraya odaklanırsan, gerçek bolluğu kaçırabilirsin. Mesela, bir milyon liran olsa ama sevdiklerinle vakit geçirecek zamanın olmasa, bu zenginlik olur mu? O yüzden zenginliği bir bütün olarak gör. Maddi, manevi, duygusal ve ruhsal. Bir an düşün. Zenginlik senin için ne anlama geliyor? Belki bir sahil kasabasında huzurlu bir hayat. Belki sevdiğin bir işte özgürce çalışmak. Belki de sadece sabahları stressiz uyanmak. Bu ne olursa olsun, zenginlik önce zihninde başlar. Zihnini bolluğa açtığında hayatın da o yönde şekillenir. Eckhart Tolle'nin güzel bir sözü var. Kişiliğin kişisel gerçekliğini yaratır.
Eğer dün gibi düşünürsen, yarın da dünden farksız olur. Ama bugün kendini yeniden görmeye, yeniden hissetmeye, yeniden hareket etmeye karar verirsen, gerçekliğin o anda değişmeye başlar. Evet, şu anda. Garip mi gelecek? Elbette. Kaotik mi olacak? Belki. Kendini kaybediyormuş gibi mi hissedeceksin? Olabilir. Ama şunu unutma. Yeni bir sen doğmadan önce eskinin vedası gerekir. Görselleştirme bu değişimde inanılmaz bir araçtır. Gözlerini kapat ve hayal et. İstediğin her şey, maddi özgürlük, içsel huzur, her odaya girdiğinde tüm gözleri üzerine çeken o sarsılmaz özgüven, şu anda senin. Bunu bir dilek gibi değil, gerçekmiş gibi hisset. Beynin yeterince güçlü bir duyguyla beslendiğinde hayal ile gerçeği ayırt edemez. Öyleyse beynine yeni bir hikaye ver. Kalbine o yere çoktan vardığını söyle. Pratik bir yöntem mi istiyorsun? Bir vizyon panosu yap. Hayallerini temsil eden resimler bul, ilham verici sözler yaz ve hepsini bir panoya yapıştır. Her gün bu panoya bak ve hedeflerini zihninde canlandır. Ya da her sabah aynaya bakıp kendine şunu söyle. Ben zenginim. Ben güçlüyüm. Ben hazırım. Bu sözler zihnini yeniden programlar. Ve zamanla düşüncelerin davranışlarına, davranışların da hayatına yansır. Sen buraya temkinli adımlar atmak için gelmedin. Sen buraya parlamak, genişlemek, büyümek, çiçek açmak için geldin. Şunu yüksek sesle söyle. Korku, dur anlamına gelmez. Korku, dikkat et, büyük bir şey yaklaşıyor demektir. Her korkunun üzerine gittiğinde, içinde yepyeni bir güç uyanır. Ve her cesur adımın ardında, hayal bile edemeyeceğin güzellikte ödüller seni bekler. Unutma, sen zaten her şeye sahipsin. İhtiyacın olan tüm beceriler, yetenekler ve kaynaklarsa bir an dur ve kendine sor. Ben gerçekten ne istiyorum? Cevabın ne olursa olsun, o şeye ulaşmak için ihtiyacın olan her şey şu anda senin içinde. Tek eksik, o ilk adımı atmak. Ve o adımı attığında her şey mümkün olacak. Bu satırları okurken kalbin daha hızlı mı atıyor? İçinde bir kıpırtı mı hissediyorsun? Bu rastlantı değil. Bu bir uyanış çağrısı. Eski benliğine teşekkür et. Sana kattığı tüm deneyimler, aldığın dersler ve yıprandığın anılar sayesinde bugün buradasın. Şimdi ise yeni bir sen var karşında. Daha net, daha kararlı, daha çekici. Ve evren, o senin kararını bekliyor. Kararını ver. Beğen butonuna bas, bir yorum yaz ya da sadece kendine fısılda.
Anahtarı çevirdim. Çünkü hazır olman için tek gereken an bu. Bir gün değil şimdi. Bu karar, içindeki potansiyeli serbest bırakacak. Hem tuhaf hem de muhteşem bir his. Tuhaftır çünkü konfor alanını terk ediyorsun. Muhteşemdir çünkü tamamen yeni bir hayata adım atıyorsun. Dinle, kulak ver. Ancak bu sadece başlangıç. Sırada seni bekleyen yolculuk, düşüncelerini değil, tüm hayatını baştan aşağı değiştirecek bir macera. Zenginlik yalnızca cebindeki para miktarı değildir. Asıl zenginlik, bu süreçte dönüşen, evrenle uyumlu, özgür ve sınırsız bir ruh halidir. Peki kim oluyorsun bu yolda? Geçmişinin, koşullarının veya korkularının seni durdurmasına izin vermeyen, kendi hayatının yaratıcısı, kararlılığı elden bırakmayan, her darbede güçlenen bir sen. Zenginlik yolculuğunda derinlemesine pratik adımlar günlük şükran günlüğü. Sabah uyandığında veya akşam yatmadan önce, hayatta sahip olduğun en az beş şeyi yaz. Basit bir fincan kahve, ailenle geçirdiğin bir an, öğrendiğin yeni bir bilgi. Bu pratik, zihnini bolluğa ve olumluya odaklar. Günde on dakika meditasyon. Sessizlik anları yarat. Zihnini sakinleştir, nefesine odaklan ve iç sesini dinle. Bu kısa molalar stresini azaltır, yaratıcılığını artırır ve sezgilerini güçlendirir. Hedefler koy. Örneğin, bu ay on sayfa kitap yazacağım gibi somut, ölçülebilir, ulaşılabilir, gerçekçi ve zamana bağlı hedefler belirle. Her gün kendine küçük adımlar için bir plan yap. on dakikalık yazı, bir araştırma, bir kahve molası. Olumlu çevre inşası. Enerjini yükselten, hedeflerini destekleyen insanlarla vakit geçir. Negatif düşünceleri besleyen ilişkileri fark ettiğinde nazikçe sınır koy. Unutma, çevren ruhunun yansımasıdır. Kendine yatırım. Yeni beceriler edinmek için kitap oku. Online kurslara katıl. Profesyonel seminerlere katıl. Bilgi en büyük sermayendir. Öğrendikçe özgüvenin artar, fırsatlar peşinden gelir. Düzenli fiziksel aktivite, zihin ve beden bir bütün. Haftada en az üç kez otuz dakikalık egzersiz yap. Yürüyüş, koşu, yoga veya spor salonu. Hareket, enerji seviyeni yükseltir ve odaklanmanı güçlendirir. Kişisel finans planı. Bütçe oluştur, harcamalarını takip et, tasarruf ve yatırım stratejileri öğren. Küçük adımlarla başla. Her ay gelirinin yüzde onunu birikime ayır. Finansal özgürlük, planlı ve disiplinli hareket gerektirir. Bu adımlar seni zenginlik bilincine yaklaştırır. Her birinin arkasında bir ruh hali, bir ritüel ve sürdürülebilir bir alışkanlık yatıyor. Zamanla hayatında pozitif bir döngü kuracak.
Öğrendiklerin, uyguladıkların ve kazandığın deneyimler seni bambaşka bir seviyeye taşıyacak. Yeni alışkanlıklar edinmek çoğu zaman zordur. Zihninde yükselen yapamam sesine kulak verme. Onu bir izleyici olarak gör. Sadece geçip gidecek bulutlar gibi. Direndikçe güçlen, düştüğünde yeniden kalk. Başarı, defalarca yeniden başlamayı göze alabilenlerin ödülüdür. Her deneme seni hedeflerine bir adım daha yaklaştırır. Yalnız yürümek yerine, benzer hedefleri olan kişilerle bir topluluk oluştur. Haftalık check-in'ler, motivasyon grupları veya bir mentor. Destek ve hesap verebilirlik başarı oranını katlar. Deneyimlerini paylaş, sorular sor, başkalarına ilham ol. Unutma, birlikte yükselmek, bireysel çabayı katmerler. Beklemek yerine harekete geç. İçindeki kıvılcımı alevlendir ve yolculuğunu somut hale getir. En büyük macera, kendine inanmakla başlar. Ve sen bu maceraya hazırsın. Aşağıya yorum yaz. Ben hazırım ve izle hayatının nasıl dönüştüğünü. Kararını ver ve iz bırak. Çünkü evren şimdi senin inisiyatifini bekliyor.